Selam, hoş geldin Kayahan.
Selam. Hoş bulduk. Ya bu evde nasıl oturuyorsun şaşıyorum vallahi. Kışın buraya kurtlar da iniyor mu?
Yok canım, daha neler, hani biraz kar yağdığı vakit mahsur kalıyoruz ama o kadar da değil. Hiç olmazsa o şehrin pis havasında oturmaktan iyidir yani. Hiç olmazsa buranın havası temiz, sakin. Ben de bunun için katlanıyorum Kayahancığım, ne yapayım?
Peki ya uzaklığına ne demeli?
Sen de cimrilik etmeseydin de bir arabaya binseydin.
Plak çıktı ha? Bir tane istiyor.
Tabii plakçılarda satılıyor, git bir tane al.
Al, cimrilikten yana benden aşağı kalmıyorsun. Biraz erken geldin galiba. Başka bir işin var mıydı? Ben mani olmuyorum ya.
Yok canım, ben de o bahsettiğim video kaset prova bantlarını izliyordum. İyi ki geldin. Hiç olmazsa oturur hangi parçaları nerelere yerleştireceğimize bakarız.
Oh, iyi olur.